Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Sağ olun. Sizler nasılsınız? Hoş bulduk.
Teşekkür ederim efendim, ben de iyiyim. Birkaç tane size sorum olacaktı.
Buyurun.
Termal merkezimizin lezzetlerinden memnun kaldınız mı?
Memnunuz. Çok memnunuz yani. Bunu beklemiyordum ben buradan. İlk geldiğim için. Memnunum.
Teşekkürler efendim. Tesisimizi üç kelimeyle anlatabilir misiniz?
Ya harika bir tesis. Beklemediğimiz bir şey. Ben Tavşanlı Kütahya Tavşanı'ndan geliyorum. Bizim oralarda da kaplıcalarımız var. Burada bir değişiklik olsun diye buraya geldik. Tercih etti dostumuzun biri. Ben çok memnun kaldım. Bir daha gelmek isterim yani. İmkanlar dahilinde. Niye gelmeyeyim?
Çok teşekkürler efendim.
Her şeyinle mükemmel yani. Her şeyinle mükemmel.